Her bir mahluk, her gün gibi bugün de yuvasından dışarıya uğruyor. Dağ başında, şehr içinde, her yerde öldürecek, yiyecek şey arıyor. Şu saf mavi gök altında âlem böyle kurulmuş. Her bir vücut başkasının kanı ile yoğrulmuş. Bir çiçeğin ruhu gibi nazik güzel görünen, bir yetimin gönlü gibi dokunmaya gelmeyen, kelebekler bile birer kan içici canavar. Onlarda da gizli gizli öldürücü şeyler var. Yemek, yenmek, işte budur yaşamanın kanunu. Seni yerler yemez isen sen onu. Böyle doğar, böyle ölür mahlukat. Burada her ses bir yaralı iniltisi, bir feryat.